Birçok özelliğe sahip de ondan. Torosların düğüm noktasında oluşu, dokuz yüz ila bin metre arasındaki rakımı, iklimi ve toprak yapısıyla birlikte bu bölge dünyanın en kaliteli gül yetiştiriciliğine ev sahipliği yapıyor.
Gül çiçeği bu toprakların gerçekten sofralarına bereket olarak, nimet olarak sunulmuş çok nadide bir ürün. Bunun kıymetini bilmek gerekiyor.
Biz de bu bölümde sizlere gül yağının, gül reçelinin, gül lokumunun, gül konkretinin, gül şurubunun ve gül suyunun nasıl yapıldığını anlatacağız. Hadi o zaman başlayalım. Yiyeceğin serüveninde birazdan. Gül hasadı günün hangi saatlerinde yapılıyor? Bir damlası bile çok kıymetli olan gül yağını önemli kılan şey ne? Peki daha önce gül konkretiyle karşılaştınız mı? Hepsi ve daha fazlası birazdan yiyeceğin serüveninde. Evet, ilk önce gül yağı yapacağız ama ondan önce biraz gülden ve gül hasadından bahsedelim de gözümüz gönlümüz şenlensin. Efendim başta da belirttiğimiz gibi bu bölgenin kendine has mikroklimal bir yapısı var ve bu yapı gülün verimini artırıyor. Daha da açıklayıcı olmak için soralım. Isparta'da değil de Trabzon'da gül yetiştirmeye kalkarsak ne olur?
Trabzon'a bunu ektiğiniz zaman orada da gül çiçeği muhakkak olacaktır, çiçek açacaktır. Fakat bu bölgede bu özel mikro klima yapısından dolayı yaklaşık üç buçuk ila dört ton gül çiçeğinden biz bir kilogram gül yağı elde ediyoruz. O bölgede üretilirse sekiz ila on ton gül çiçeğinden gül yağı elde edecektir. Bu da verimsiz olacaktır.
Nerede kalmıştık? Ha ha hasat. Gül çok hassas bir bitki. Bu nedenle hasadı da özen ve emek istiyor. Gül hasadı ortalama kırk beş gün sürüyor. Bu sürede Mayıs ortalarıyla Haziran sonuna denk geliyor. Bir gül dalı sezonda ortalama otuz adet tomurcuk veriyor. Bu tomurcuklar da aynı anda açmadığı için her gün toplama işlemi yapılmak zorunda. Ve önemli bir husus, açan güller sabah erkenden toplanmalı. Henüz üzerlerindeki çiğ kurumadan toplanan güller uçucu yağ randımanı ve kalitesini kaybetmedikleri için yağ verimleri daha fazladır. Sabah erken saatlerde toplanan iki buçuk ton gülden bir kilograma yakın gül yağı alınabilirken öğleden sonra toplanan ancak beş ton gülden bu kiloya erişilebilir. Ayrıca gül eğer öğleden sonraya kalırsa pembe rengini kaybederek beyazlar, akşam üstüne kalırsa da dökülür. Ee, ne demişler? Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
Toplanmış çiçek aynı gün işlenmeli. Yoksa çuvallarda çürür. Açık bir şekilde bekliyorlarsa da kurur ve özlerini kaybederler. Hatta en geç altı saat içinde de damıtılma işleminin başlaması gerekli. Aksi takdirde yağ verimi yine düşecektir. Yani işin içinde çok çaba var. O zaman hemen işleme başlayalım. Tesise çuvallarda gelen güller işleme dahil olmadan önce seriliyor ve bir süre havalandırılıyor. Ardından da yağ damıtma süreci başlıyor.
Gül çiçeğinin burada var olmasının ve e, bu ticaretin yapılmasının ana sebebi gül yağı. Diğer bu gül suyu gibi, diğer kozmetik ürünler gibi şeyler zamanla geliştirilen ve oluşturulan süreçler. Ana amaç burada e, bu gül çiçeklerinden gül yağı üretip bunu ana ham madde olarak ürettikten sonra ihtiyacı olan yerlere satışını yapmak.
Burası gül yağı üretim ünitesi. Burada kazana giren güllerin yağı damıtılarak çıkartılıyor. Bu damıtma yöntemi su buharıyla birlikte yağ ve esansın farklı bir kaba aktarılmasını sağlıyor. Gül yağlı su bu hazneye birikiyor. Yağ sudan hafif olduğu için yüzeye çıkıyor. Sağım yapılarak da gül yağı alınıyor. İşlemler kapalı devre gerçekleştiği için biraz geçmişe dönerek butik olarak nasıl gül yağı damıtıldığını sizlere anlatalım. Aslında bu bölgede yaklaşık yüz altmış yıldan beri ticari olarak gül çiçeği ve gül yağı üretiliyor. Fakat bin dokuz yüz otuz sekizlerde bir savaş gemisinden sökülüp buraya getirilen bu devasa buhar kazanı sayesinde işler biraz değişmiş. İki saatte bir buçuk ton gül yaprağı işlenebilmeye başlanmış ve butik üretim yavaş yavaş yerini fabrikasyon üretime bırakmış. Bu sistem zamanla teknolojik gelişmelere karşı miladını doldurmuş ve kendini bin dokuz yüz seksen yılından sonra emekliye ayırmış. Butik üretimse öncelikle kazana su eklenmesiyle başlıyor. Ardından taze toplanmış güller de kazandaki yerlerini alıyor. Yeterli miktarda gül kazana atıldıktan sonra kazanın baş kısmı kapatılıyor. Bu başlığın ucu da soğutma havuzundan geçen boruyla birleştiriliyor. Tabii bu birleşim noktalarının hiç hava almaması gerekli ki içeride basınç oluşsun ve damıtma işlemi sorunsuz gerçekleşsin. Bu nedenle de birleşme noktaları çamurlu bezle kapatılıyor. Kazanın altının yakılmasıyla da işlem başlıyor. Yaklaşık yarım saat sonra buharlaşmanın etkisiyle şişede birikme gözüküyor.
Sağım işleminden sonraki süreçte kalan suda yağ eser miktarda bulunuyor. İşte o suda gül suyu oluyor. Buna yağ altı suyu da deniliyor. Gül suyu dolum ünitesine girmeden önce filtrelerden geçiyor ve içindeki tortu yaprak gibi maddelerden arınıyor. Bu sırada gül suyunun dolacağı şişeler de banda diziliyor. Bantta ilerleyen şişeler dolum haznesine geliyor ve altı ağızlı dolum makinesi aynı anda altı adet şişeyi dolduruyor. Saatte ise yaklaşık iki bin şişe gül suyuyla doldurulabiliyor. Şu an işlem gören şişeler parmak spreyli. O yüzden dolumu tamamlanan şişelerin ağızlarına sprey kapağı takılarak hazır hale getiriliyor. Dünya parfümeri ve kozmetik sanayisinde kullanılan gerek gül yağı, gerek gül suyu, gerekse gül konkretinin yüzde altmışına yakın kısmı otuz sekiz bin dekarlık gül bahçelerine sahip bu topraklardan karşılanıyor. Fakat bu konkret biraz kafa karıştırıcı gibi.
Dünya parfümeri ve kozmetik sanayinin ham maddesi olan başta gül yağı, gül konkreti, diğer bir ismiyle de buna katı gül yağı da diyebiliriz. Ve yüzde yüz doğal olarak kullanılan gül suyu. Çünkü gül suyu gül yağının üretimi esnasında doğal olarak ve yan ürün olarak elde edilen bir e, üründür. Ama konkret e, ekstraksiyon sistemiyle elde edilen e, bir yöntem var. O yöntemle elde ediliyorlar.
O zaman ekstrasyon işlemiyle konkret nasıl yapılıyor anlatalım. Konkret üretmek için öncelikle buradaki her bir kazana dört yüz kilo gül dolduruluyor. Kazan içerisinde eksan denilen uçucu bir maddeyle karıştırılıyor, buhar yardımıyla kaynatılıyor ve gülün özünün çıkması sağlanıyor. Yarım saat süren bu işlemin ardından dinlenme tanklarında bekleyerek iyice karışıyor ve gül tortusu ayrılıyor. Ardından kırk ila altmış derece arasında ısıtma yapılarak eksanın uçması sağlanıyor. Konkret, mumsu bir yapıya sahip olduğu için donmadan sıvı haliyle kazandan alınarak bekleme tankına aktarılıyor. Toplamda kırk sekiz saat süren bu işlemle dört yüz kilo gülden bir kilo gül konkreti çıkartılıyor. Konkret artık kokusu, rengi ve bağlayıcı özelliğiyle kozmetik sektöründe kullanılmak üzere hazır hale geliyor.
Yiyeceğin serüveninde birazdan. Çifte kavrulmuş gül lokumuyla gül yapraklı lokum arasında ne fark var? Gül mayası ne için kullanılıyor? Peki gül reçeli ve gül şurubu nasıl yapılıyor? Hepsi ve daha fazlası birazdan yiyeceğin serüveninde. Evet, artık gül lokumu yapımıyla kozmetik sektöründen yemek sektörüne geçiş yapalım. Gül lokumu için öncelikle nişasta ve şeker tartılarak hazırlanıyor. Ardından kazana su ve nişasta dökülüyor. Nişasta eridikten sonra da şeker ve limon tuzu dökülüyor, kazanın da altı yakılıyor. Eğer nişasta erimeden şeker dökülürse topaklanma meydana gelir. E gülle ilgili ne var bunun içinde diyecek olursanız o da gül şerbeti. Gül şerbeti aslında gül mayasının alt kısmına süzülen gülün özü. Peki o zaman gül mayası nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Efendim, gül mayası sezonda taze taze toplanan güllerin yapraklarından yapılıyor. Bunun için öncelikle güllerin yeşil taç kısımları ayrılıyor, pembe yapraklar kalıyor. Bu ayrım yeterli değil tabii ki. Ne kadar dikkat edilse de içerisinde gül sineği, gül böceği, polen ve yeşil yapraklar gibi istenmeyen şeyler kalabiliyor. Bunun için de yapraklar iyice eleniyor ve kontrol ediliyor.
Gül yaprağının arasına karınca, sinek e, çok giriyor. Bunlar çok önemli. Gül yaprağında e, mesela yağışlı havada toplanıp e, maya yapılamaz. Çünkü böcek arasından salmıyor. Kendini atmıyor. Elerken böcek aşağıya dökülmüyor. O yüzden yağışlı havada toplanan gülden gül mayası olmaz.
Elenen gül yaprakları şeker ve limon tuzuyla birlikte yavaş yavaş yoğruluyor. Ta ki hamur kıvamına gelene kadar. Tabii bunun için biraz zaman, biraz da kol kuvveti gerekli.
Ardından saklama kaplarına basılıyor ve üst tarafı yine şekerle kapatılıyor. Bir hafta bekledikten sonra gül mayası iki seneye varan son tüketim tarihiyle üretimlerde kullanılmak üzere hazır oluyor. Çifte kavrulmuş gül lokumu da neredeyse hazır oldu. Usta kazandan nişastalanmış tepsiye karışımı alıyor. Bu işlemin hızlıca tamamlanması lazım. Yoksa bir sonraki açma işleminde lokum donarak zorluk çıkartabilir. Kazan tamamen boşaldıktan sonra tepsiler soğuma bölümüne alınıyor ve merdane yardımıyla açılarak lokumun eşit şekilde yayılması sağlanıyor. Burada nişasta kullanımı ürünlerin birbirine yapışmamaları için çok önemli. Soğuyup katılaşan lokumlar kesimden önce üst üste dizilerek yirmi dört saat boyunca dinlendiriliyor. Çeşitli renkleri olan ve sevdiklerimize bir hediye olarak vermeyi tercih ettiğimiz güller kesme gül olarak tabir edilirken, gül sektöründe kullanılan ve çalı tipi bir gül olan pembe renkli güle Rose de Mesana denildiğini biliyor muydunuz? Evet, bütün halindeki lokumlar için artık kesilme zamanı. Kesim tahtasına koyulan lokumlar nişastalanarak kesim makinesinin haznesine veriliyor. İlk seferde enlemesine kesilen lokum, ikinci seferde boylamasına kesiliyor ve küp küp haline geliyor. Kesim sonrası tekrar bir nişastalama yapılıyor ve elekten geçirilip paketlenmeye hazır oluyorlar. Kutu içerisindeki lokumlar tartılıyor, üstü jelatinle kapatılıyor Pakete bulaşmış nişastalar temizleniyor, son kullanma tarihleri basılıyor ve tamamdır. Şimdi sıra gül yapraklı lokumda.
Çifte kavrulmuş kuş lokum diye geçer. Biraz daha serttir. Normalde e, gül yapraklı lokum mesela yumuşaktır.
Gül yapraklı lokumun da aşağı yukarı malzemeleri çifte kavrulmuş lokumla aynı. Fıstık ve gül mayası hariç. Biraz önce gül mayası yapıp altındaki şerbeti çifte kavrulmuş lokum için kullanmıştı. Buradaysa mayanın direkt kendisi kullanılıyor. Normalde gül lokumu sarımsı bir renge sahip oluyor. Fakat müşteri isteklerine göre gıda boyası kullanılarak biraz kırmızı bir görünüm sağlanabiliyor. Ardından da fıstık eklenerek kaynamaya bırakılıyor. Karışım kıvamını alınca tepsilere boşaltılıyor. Soğuduktan sonra da kesilerek mermer tezgaha alınıyorlar. Burada öncelikle büyük, sonrasında ise küçük parçalara ayrılıp fitil şeklinde yuvarlanıyorlar. İncelenler de tek tek tepsiye dizilip dinlenmeye bırakılıyor. Dinlenen lokumlar kurutulmuş gül yapraklarıyla artık buluşabilirler. Yaprakların yapışabilmesi için öncelikle lokumlar ıslatılıyor. Sonrasında gül yapraklarının arasında yuvarlanarak tamamen yaprağa bulanıyorlar. Tabii bu şekilde sanki biraz yemek için uzun oldular. Bu nedenle usta onları küçük parçalar halinde keserek yemeğe hazır hale getiriyor. Gül reçeli için öncelikle pişirme kazanına su, şeker Limon tuzu ve gül mayası koyuluyor. Ardından altı yakılarak kaynamaya bırakılıyor. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar yüz yedi derecede kaynayan karışımın tam zamanında alınması çok önemli. Kazanın altı erken kapatılırsa kıvamı tutmaz, geç kalınırsa da ekşime yapar ve köpürür. Bu nedenle kontrol haznesinden alınan numuneye göre işlem tamam ya da devam emrini alıyor. Reçel öncelikle soğutma kazanına aktarılıyor. Sıcak dolum olursa gül yaprağı şişede yukarı çıkar, alt tarafta da boşluk kalır. Bu yüzden oda sıcaklığına gelene kadar soğutuluyor. Ardından sıra doluma geliyor. Siparişe göre farklı ebattaki cam şişelere doldurulabilen reçeller kapakları kapatıldıktan sonra ışık tezgahına alınıyor ve içlerinde yabancı bir madde kalıp kalmadığı kontrol ediliyor. Ardından da reçeller siparişe hazır hale geliyor. Burada bir de gül şurubu yapılıyor.
Gül şurubu dondurmaların üzerine dökülebiliyor. Normal içecek olarak içiliyor. Güzel bir tadı var. Denediniz mi bilmiyorum. Çok güzel. Soğuk olarak içiliyor.
Gül şurubunun da ham maddesi reçelle aynı. Fakat gül mayası oranı daha fazla. Ekstra olaraksa vanilya, tarçın ve karanfil ekleniyor. Kaynama işleminin ardından soğuma tankına süzgeçten geçirilerek dökülüyor. Süzgeç üzerinde iyice süzülmesi sağlandıktan sonra kazan filtre makinesine bağlanıyor. Bu filtre makinesinden geçen şurup tüm tortularından arınarak konsantre bir şekilde soğuma kazanına boşaltılıyor. Vinç yardımıyla kaldırılan kazana borular bağlanıyor ve dolum başlıyor. Evet, gül şurubu da hazır oldu. Tabii tüm bu üretim aşamaları sürekli kontrol altında tutuluyor ve analizler yapılmadan müşteriye ulaştırılmıyor.
Bitmiş ürünlere yaptığımız analizler sonucunda kalite, koku ve e, mikrobiyolojik kalitesi doğruluğunu teyit edip e, piyasaya ürünümüzü sunuyoruz.
Osmanlı döneminde güle ayrı bir önem verildiğini, Kabe'de kullanılan gül suyu ve gül yağının Osmanlı'dan gittiğini ve misafirlere yapılan ikramlarda gül suyunun önemli bir yere sahip olduğunu biliyor muydunuz?
Evet, gülle ilgili yapılabilecek birçok şeyi yaptık. Gül yağı, gül suyu, gül konkreti, gül lokumu, gül reçeli ve gül şurubu. Mucizevi bir bitki olan güle biz de buradan saygılarımızı ileterek bölümü sonlandırıyoruz. Gül düşünüp gülistan olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.